Arkadaşlar, değerli takipçiler, şu anki paylaşımım herkesin faydası için olacak. Şu görmüş olduğunuz elektronik şarjlı budam makası. Bundan ben kaza yaptım ve diğer vatandaşlarımız, insanlarımız kaza yapmasın diye uyarı yapacağım. Benim şu elimi gördüğünüz gibi sarardı. Bu parmağa zarar verdi, kesti bu parmağı. Çünkü diğer vatandaşımızın başına gelmesin diye herkese uyarı yapıyorum. Tüm benim takipçilerime, beni seven dostlarıma, hepiniz benim kardeşimsiniz. Değerli kardeşlerim, bu videomu sonuna kadar izleyin, izlemekte de fayda var. Bunun nasıl tehlikeli olduğunu, nasıl kestiğini size baştan sona hepsini anlatacağım.
Bu çok önemlidir. Şeker hastası olan ve çok dalgın, unutkanlık olan kişi ve evden, ailesinden morali bozuk, sıkıntılı insanlar bu makası kesinlikle kullanmasın diyorum. Çünkü bir anlık dalgınlık, bir anlık unutkanlık adama kaza yaptırıyor. Bunu da mutlaka unutmayın yani.
Şimdi benim şu parmağımın kesmesi, inan ki şeytanın aklına gelmeyen bir kaza oldu. Makas şu şekil elimde duruyor. Bakın değerli kardeşlerim, şu şekil elimde duruyor. Bu makasın bu bura kayıyor. Burada da parmağımın bir tanesi şu şekil buraya dokundduğunda benim belimde telefon kılıfı var. Şavra kullanıyorum çalışırken, aşı yaparken. O sırada buradan telefonu çıkarayım derken makas buradan kayıyor. Bu burada olduğu zaman parmağımın bir tanesi buraya dokunuyor. Dokunduğu zaman bu şekil kesip atıyor. Yani sol elimden sol elimi kesiyor. Ben fark etmiyorum. Bu şekil oluyor. Makas düşeceği sırada parmağıma çarpıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunun kazası, birinci kazası bu. İkinci kazası da şimdi şu şekil söyleyeyim değerli kardeşlerim. Bunu kim kullanıyorsa çok ve çok dikkat etsin. Elinden gelirse kullanmamaya çalışsın. Çünkü bunların sansörlüsüne de güvenmeyin. Bazı sansörlü var, elini vurduğun zaman çalışmıyor, kesmiyor diyorlar ya. Bazen o da bozuluyor. Sansöre geçmiyor. Ona güveniyorsun, çalışırsın. Çalıştığında Allah korusun ona güvendiğin halde durduğu zaman o da kesebilir. Şimdi üçüncü bir konum da ağaçlarda çalışırken bu elektronik makastan iki kişi bir araya gelmesin. Böyle yarpaklı alanda kaza daha çok oluyor. Arkadaşın parmağı yarpağın arasına geliyor, dalların arasına geliyor, görmüyor. Bunlar çalıştığın zaman biri ağacın öbür tarafında, biri bu tarafta çalışması lazım. Ve bunu çocukların, ailenizin gözden görünen yerlere kesinlikle koymayın. Çocukların görmediği yerlere saklayın. Çok ve çok tehlikesi var. Dikkat edin. Şimdi ben yılların ustasıyım. Ben herkes bilir. Ölüm, kaza önceden habersiz geliyor. Önceden haber etmiyor. Hiç kimse kaza yapmak istemez, ölmek istemez, kaza yapmak istemez değil mi? Bunu siz de biliyorsunuz.
Bu kazalar akıla gelmedik, aklı ucundan geçmeyen yerlerde kaza oluyor. Benim bu şekilde elimin keseceği benim aklımın ucunda geçmedi. Rüyamda görsem bu kazaya inanmazdım değerli kardeşlerim. Sizden paylaşmamın yanı herkese bir uyarı yapayım diye uyarı amaçlı paylaştım bunu. Bu makas dünyada ilk çıktığında bunu Çin üretti. İlk defa Çin çıktığında, tabi bu makas değil. Bu benim kaçıncı makasım. Daha önce çok makaslar demiştim. İlk çıktığında daha dünyaya yaygınlaşmamıştı. Ben ilk defa Amerika'dan getirttim bu makası. Çin'in orada satışı var, daha Türkiye'ye gelmemişti. 2017 yılında bu şarjlı makası ilk kullanan usta bendim. Şimdi onda da yine korka korka çalışayım, çok dikkat ediyordum. Dediğim az önce anlattığım gibi dalları keserken olmuyor. Hiç aklımın ucundan geçmeyen yerde kaza olur. Avucum üstünde duran makas elim parmağımın bir arasına giriyor. Öbürü de çarparak makas aşağı düşüyor. Düşecek şekilde kayıyor elimden. Kayarken kesiyor. Değerli kardeşlerim, videomu sonlandırırken bu çok çok herkes için faydalıdır. Bunu her yerde paylaşın ki vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin, insanlarımızın başına bu türlü kazalar, olaylar gelmesin değerli kardeşlerim. Benim amacım bana geldi benim başıma ve sizin başınıza gelmesin diye paylaşıyorum değerli kardeşlerim bunu. Buraya kadar videomu izleyene herkese saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.